Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine efsane bir sistemle karşınızdayım. İtopya.com ile bizde fırsatlar bir türlü bitmek bilmiyor. Bakın geçen ay benzer bir sistemi 10.999 fiyattan sizlere sağlamıştık. Ama bu ay bakıyorsun ne oldu? Dolar 28 liraya uçtu. Yani bir türlü tutamıyoruz şu anasını sattığımın dolarını. Fakat bizim elimizde değil sonuçta, yapacak bir şey yok. Ama dedik ki bütçesi düşük olan arkadaşlarımızın cebini ve bütçesini çok yormayalım. Yine güzel fiyattan Intel ARC A750 ekran kartlı bir sistem çıkalım. Ve o noktada itopya.com sağ olsun tamı tamına 300 stoktan ayarladı bizlere bu sistemi ve fiyatıysa 11.499 TL. Yani gerçek dolara inat sistemleri patlatmaya devam ediyoruz. Tabi geçen ay bu sistemle daha fazla stok çıkmıştık. Eğer ek stok da açılırsa aynı fiyattan hiç merak etmeyin. Kısa bir video ile de paylaşırım ve sizler de faydalanırsınız. Tabii ki de bunun için abone olup bildirimleri de açmanız önem arz ediyor. Şimdi hiç vakit kaybetmeyelim ve sistemde kullandığımız parçalara tek tek bakalım. Çoğunuzun alışkın olduğu ve milli anakartlarımızdan biri olan Gigabyte'ın H610 MH V2 DDR4 modeli bulunuyor elimizde arkadaşlar. LGA 1700 soket yapısında Intel 12 ve 13. nesil işlemcilerini rahatlıkla destekleyebiliyor. Hatta güncel BIOS'larla 14. nesil Intel işlemcileri de destekleyecek diye biliyorum ben arkadaşlar. PCI Express slotunda Gen 4 veri yoluna sahip, yani güncel ekran kartlarından güzel bir performans elde edebiliyorsunuz. Bellek slotlarında ise 2 adet DIMM yuvası yer almış ve 64 GB'a varan bellekleri de kullanmanız mümkün. Biz bu anakartla ne yaptık? Fiyat performans odaklı Intel'in tabii ki de milli servetimizden olan Core i3 12100F işlemcisini kullandık. Bu işlemci 4 çekirdek ve toplamda 8 izleğe sahip. Stabil bir performans sunması, düşük güç tüketimi ve serin çalışması en büyük avantajlarından biri oluyor elbette. Ama tabii ki de itopya.com sitesi üzerinde sistemle beraber özelleşme imkanınız da var. Yani dileyenler bütçesi de uygunsa 12400F işlemciyle değiştirebilirler ki şiddetle de tavsiye ediyorum. Tamam, bu işlemci bu donanımları rahatlıkla besleyebiliyor. Çok ahım şahım bir darboğaz söz konusu değil ama 12400F işlemciyi eğer yükseltirseniz alacağınız FPS değerleri ciddi anlamda %20 civarında fark edecektir arkadaşlar. Sonracığıma anakartla beraber G.Skill'in Ripjaws serisi 3200 MHz frekanslarda çalışan toplamda 16 GB belleklerini kullandık. Ki bu sistem için rahatlıkla yeterli arkadaşlar ama tabii ki sizler isterseniz 32 GB kapasiteyi de arttırabiliyorsunuz. Anakartımız ne de olsa 64 GB'a varan RAM'leri de destekliyor. Depolama tarafındaysa GoodRam'in PX600 serisi 4700 MB okuma hızlarını sağlayabilen ve yüksek yazma değerleri sunan güzel bir NVMe M2'si var. Ve 500 GB kapasiteye sahip olduğunu da belirteyim. Şahsen bu donanımlar içinde özellikle M2 SSD gözüme çok takıldı. Çünkü yüksek okuma yazma hızlarını rahatlıkla destekleyebilen güzel bir model olmuş arkadaşlar. Tabii ki de Videomuzun kahramanı Intel ARC A750 ekran kartı var karşımızda. 8 GB'lık GDDR6 belleklerle donatılmış, yüksek GPU saat hızlarını barındıran, üzerindeki 2 adet fan sayesinde serin bir şekilde çalışan, fiyat performans noktasında piyasayı sallayan bir ekran kartıdır bu arkadaşlar. Ciddi anlamda rekabeti Intel fena kızıştırmış durumda. Hatta sizlere bir sürprizim var. Intel ARC A750 ekran kartlarının bu versiyonu Limited Edition olarak geçiyor. Çünkü yakın zamanda markalı kartlar ARC serileriyle karşımıza çıkacak. Yani ARC serisinde daha yeni, daha güncel modeller göreceğimiz anlamına da geliyor bu. Tabii ki de yazılım tarafında hala eksiklikleri var. Bazı oyunlarda hala düşük FPS sorunları yaşayabiliyoruz ama güncellemelerle Intel zaten bunu düzeltiyor. Bir de benim gözüme çarpan bir özellik var. Yazılım üzerinde değişken yenileme hızı olarak geçiyor. Bu genel ve küresel ayarlar kısmından bunu muhakkak kapatın. Yani Intel bu ayarı neden koymuş bilmiyorum ama bunu açık bir şekilde bıraktığınız zaman FPS'ler çok aşırı dalgalı oluyor oyunda. Kapattığınız zamansa çoğu sorununuz düzeliyor, benden size söylemesi. Tüm bu bileşenleri topladığımız kasa ise Vento model. VG17F olarak geçiyor. Ön panel tamamıyla boydan boya mesh ızgaralara sahip. Toplamda 4 adet 120 milim RGB fanlar yer almış ama bunlar aslında RGB fan değil, tamamıyla gökkuşağı desenli. Hemen kasanın üstüne bir tuş koymuşlar. Tuşa basıyorsun, RGB'si kapanıyor. Basıyorsun, açılıyor. Yani biraz görsellik ve aydınlık katmış oluyorlar. Yan tarafında temperli bir cam bulunuyor. İç kısmında dahili olarak 550 wattlık 80 Plus FSP marka bir güç kaynağı da yer almış. Hyper 80 Plus Pro olarak geçiyor. Zaten baktığın zaman ekran kartı 180-190 watt civarında power limit'e sahip. İşlemci deseniz 45-50 wattları hiç geçmiyor. Yani üzerindeki 550 wattlık güç kaynağı rahatlıkla sistem donanımlarını da besliyor. Şimdi gel gelelim oyun testlerine. Özellikle Spider-Man'de bir farklı noktayı göstereceğim sizlere. Ama ilk olarak şu CSGO'dan başlayalım. Yeni CS2'de FPS'ler artık düştü. Bunun sebebini zaten yine söyleyeceğim sizlere. Öyle artık eskisi gibi yok 250 yok 300 yok 500 FPS'ler almanız biraz zor oluyor. Görebildiğiniz gibi 1080p yani Full HD'de en yüksek ayarlarda 150, 160, yer yer 170 FPS'lerde bir oyun deneyimi yaşayabiliyoruz. Fakat artık CS2'de grafikler biraz daha arttırılmış durumda. Çünkü ekran kartı kullanımı görebildiğiniz gibi %90'lara erişiyor ve ekran kartının bellek kullanımı 6.5 GB'larda arkadaşlar. Öncesinde mesela bu oran 2-2.5 GB seviyesinde seyrederdi. Sıcaklık tarafındaysa 65 derecelerde ARC A750 ekran kartımız ve 145 wattlık tüketim değerlerine ulaşmış. Ki zaten bu ekran kartı çok ahım şahım da ısınmıyor. Serinliğiyle de ön plana çıkıyor. İşlemciye geldiğimizde ise %60 yüklerde seyrediyor ve 58 derece sıcaklıklarda. i3 12100F işlemcisi frekans olarak çoklu çekirdekte bile 4.1, bilemediniz en fazla 4.2'lere çıkıyor.
Ve 36 wattlık güç tüketiyor. Fakat yine Counter Strike 2'de yüksek kaliteli görsellerle güzel akıcı bir oyun deneyimi de yaşıyoruz dediğim gibi. Sırada ise Valorant var, benim nefret ettiğim oyun. Burada bir FPS gerilemesi zaten söz konusu değil. Görebildiğiniz gibi Full HD'de en yüksek ayarlarda 250, yer yer 270 FPS'leri alabiliyoruz. Ama ben adam akıllı bir türlü kill alamıyorum derken şans eseri bu ölüm maçına girdim. Böyle üst üste 2 tane 3 tane sabit durana çaktım ama ondan sonra üst üste bana çaktılar. Yapacak bir şey yok abi, ben bu Valorant'ta kolsuzum. Neyse, Valorant'ta ekran kartı çok yüke girmiyor. İşte nasıl diyeyim, ekran kartı %60 yüklerde, 60 derece sıcaklıklarda, 3.4 GB'lık bellek kullanıyor ve 120 wattlık güç tüketiyor. Çünkü bu oyun ekran kartından çok işlemciye abanan oyunlardan bir tanesi ve o noktada işlemci %86 yüklere ulaşmış. 66 derece sıcaklıklara çıkmış durumda. Yine 4.1 GHz saat hızlarında ve 42 wattlık güç tüketiyor 12100F işlemcisi. İşte bu sebepten ötürü videonun başında dedim ya, eğer bütçeniz uygunsa 12400F gibi bir işlemciyle upgrade yapın. Çünkü işlemciye önem veren oyunlarda daha yüksek FPS'ler elde edebilirsiniz. Sıradaysa Spider-Man Remastered var, özellikle ekledim. 1080p high ayarlarda, yani yüksek ayarlarda açtım. 70-80 FPS'leri rahat bir şekilde verdi. Fakat burada değineceğim nokta aslında ARC A750 ekran kartının bellek kullanımı. Çünkü bakın %80 %90 yüklere ulaşıyor. Ekran kartı en yüksek bu oyunda sıcaklık gösterdi. 70 derecelere çıktı. Fakat bellek miktarı 8.7 GB ve güç tüketimi 173 Watt'larda. Burada diyeceksiniz ki nasıl 8.7 GB harcadı? Onu birazdan söyleyeceğim. İşlemci yükünü de göstereyim. %86 yüklerde ve 66 derece sıcaklıklarda 40 Watt tüketmiş. Yani bu oyunda biraz dar boğaza uğradı bu sistem. Ama şu ekran kartının 8.7 GB bellek harcama noktasındaysa ARC A750'lerin özellikle sistemdeki bellekten kullanma özelliği bulunuyor. Hani Intel işlemcilerin içinde dahili bir GPU oluyor ya, o GPU'da ne yapıyor? Sistemdeki belleğinizden alıyor. İşte nasıl diyeyim, paylaşımlı bellek deniliyor buna. ARC A750'ler de bundan yararlanıyor. Yani oynadığınız oyun daha fazla belleğe ihtiyaç duyuyorsa kendi 8 GB belleği yetmediği zaman sistemdeki bellekten kullanma özelliği de mevcut durumda. Bu da aklınızda bulunsun. Son oyunumuzda Call of Duty Modern Warfare 2'si. Özellikle ARC A750 ekran kartı bu oyunla çok güzel, stabil bir şekilde çalışıyor. Yüksek ayarlarda 90-100 FPS'i rahatlıkla veriyor arkadaşlar. Gerçekten ben hayran kaldım. Mesela bakın, ekran kartı %99 yüklerde, neredeyse altına hiç düşmüyor ve sadece 63 derece sıcaklıklarda. Bellek kullanımı 6.2 GB, güç tüketimi 145 Watt'larda, fanın dönüş hızına bakıyorsun 1300 RPM. Yani hem serin hem de sessiz bir şekilde çalışabiliyor bu ekran kartı ve güzel FPS değerleri de sağlıyor. İşlemciye geliyorsun, %75 yüklerde, 68 derece sıcaklıklara çıkmış ve 40 wattlık güç tüketiyor. Zaten video başta belirtmiştim, Intel'in Core i3 12100F işlemcisi çok fazla güç tüketmiyor ve serin çalıştığından ötürü stok bir fana sahip olmasına rağmen sessiz bir şekilde de çalışabiliyor diyorum ve başka söze de gerek duymuyorum.
Bu efsane sistemi bence kaçırmayın. Yani artan dolar kurunu göz önünde bulundurduğumuz zaman 11.999 TL fiyata kaçırılmayacak bir sistem hazırlamış olduk sizlere. Ve tekrar edeyim, tamı tamına 300 adet stok olacak. Eğer ek stokta açarsak sizlere kanalımda da duyuru yaparım, hiç merak etmeyin. Sistem için önerilerime de gelecek olursak bence donanımlara çok el atmanıza gerek yok arkadaşlar. Ama tabii ki de depolamayı isterseniz 1 TB'a yükseltebilirsiniz. Özelleştirme kısmında yer alacak. Fakat şunu şiddetle tavsiye ediyorum. İşlemciyi 12100F yerine bütçeniz el veriyorsa 12400F ile değiştirin ve sistemden daha yüksek FPS'ler alarak keyfinize bakın diyorum. Videoyu da sonlandırıyorum. Bir sonraki videomuzdaysa sürpriz bir Nvidia sistem gelecek. Şimdiden hazırlıklı olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.